Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kadınların istihdamını artırmak, üretime katılımını desteklemek ve aile ekonomilerine katkı sağlamak amacıyla kurduğu kadın kooperatifleri üretim alanlarında kış hazırlıkları başladı. El emeği göz nuruyla üretilen ürünler yine Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından kooperatiflere tahsis edilen satış alanlarında tüketiciyle buluşuyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kadınlara destek olmak amacıyla kurduğu üretim alanlarında kış hazırlığı hummalı beş şekilde sürüyor. Kadınlar özellikle kış aylarında sofraların vazgeçilmezi olan erişte, tarhana, salça, reçel, turşu yapımının yanı sıra sebze ve meyve kurutma işlemlerine de devam ediyor. Kadın üreticilerin el emeği ürünleri daha sonra satış alanlarında vatandaşlarla buluşuyor. Kadın kooperatifleri aracılığıyla üretilen doğal ve el yapımı yiyecekler hem sağlıklı gıdaya erişimi kolaylaştırıyor hem de kadınların ekonomik özgürlüklerine katkı sağlıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle kurulan bu alanlar, kadınların üretimde daha görünür olmasına ve aile bütçelerine katkı sunmasına imkan veriyor. Yerel ve doğal ürünleri tercih eden vatandaşlar, kadın kooperatiflerinin satış alanlarına yoğun ilgi gösteriyor. Özellikle kış hazırlıklarının başladığı bu dönemde geleneksel yöntemlerle üretilen yiyecekler, Antalyalıların sofralarına lezzet katıyor. Kadın kooperatiflerinin üretimini denetleyen Antalya Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nda Gıda Mühendisi Meltem Uz Büyükşehir Belediyesi, kadın kooperatiflerine toplamda üç adet üretim ve satış alanı tahsis etmiştir. Yer desteğinin yanı sıra ekipman desteği de sağlanmaktadır. Kadın kooperatiflerimiz burada gelip el emeği ürünlerini üretip satışlarını gerçekleştirmektedirler. Kışlık üretimlerimize Korkuteli'nde başlamış bulunmaktayız. Amacımız kadınların üretimlerine yardımcı olarak ekonomilerine katkı sağlamak ifadelerini kullandı.
Merhabalar, ismim Meltem Uz. Antalya Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nda gıda mühendisi olarak görev yapmaktayım. Antalya Büyükşehir Belediyesi Kadın Kooperatiflerine Hal bölgesinde bir üretim tesisi, Antalya'da Doğu Garajı'nda bir satış ofisi, Korkuteli'nde ise bir üretim tesisi olmak üzere üç yer tahsis etmiştir. Kadın kooperatiflerimiz burada gelip el emeği ürünlerini üretmektedirler. Şimdi e, kış mevsimine girmemiz dolayısıyla kışlık hazırlıklarımıza Korkuteli'ndeki üretim tesisimizde başlamış bulunmaktayız.
Merhabalar, ben Münevver Gençtürk. Sağ olsun Antalya Büyükşehir Belediyesi de böyle güzel bir tesisi bize e, tahsis etti. E, burada her şeyi üretebiliyoruz. Kurutmalarımız var, domates salçamız, tarhanamız, eriştemiz. Yani e, anneannemizden, babaannemizden gördüğümüz her şeyi burada uyguluyoruz. E, tabii Korkuteli e, kadınlarının da çok büyük katkısı var bize. E, biz onlara bir şey öğretiyoruz, onlar bize bir şey öğretiyor. Yabancı ve e, Türk birçok müşterimiz oluyor. Bu tesis e, çok güzel bir tesis. Üretimhanemiz var, mağazamız var. Aynı zamanda kahvaltı veriyoruz.
İsmim Nuriye Arıtuluk. Tefenni'den buraya geldim. Çoruğuma çocuğuma katkıda bulunmak istedim. Buraya İşe başladım. İşimiz de çok güzel. Kadın üretimi olarak e, makarnadır, gözleme, bazlama hepsini yapıyoruz. Belediyemize teşekkür ediyoruz bu işi bize sağladıkları için.